Herkese selam arkadaşlar. Oyun Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Ben Gürçay. Yanımda bugün Ufuk, Enes, Umut var. Hepiniz hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk be ya. Ne haber be ya?
Oh be, geldiler sonunda. Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz?
İyi vallahi abi. Geldik.
Dedim herhalde beni trollediniz. Kimse bir şey demeyecek.
İyi dedim.
Kısa bir ara. Arkadaşlar abone olmayan kullanıcılar baya bir fazla. Abone olurlarsa çok sevinirim. Oranımız baya bir yüksek. Umarım şimdi videoyu durdurup abone olursunuz. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Videoya devam.
Yok yok. Dedim video var gel.
He ya, video vardı.
Gecenin 4'ünde çekiyoruz.
Evet ya, yine saat gecenin 4'ü.
Bizi buraya getirdin abi dedim video çek.
Evet, bir de herkesin cuması mübarek olsun.
Gel dersin de gelmez miyiz?
Bugün cuma mı? Değilmiş. Neyse.
Ya abi,
Aynen. <laughs>
abi
Ben gün kavramını bilmiyorum. Bana güvenmeyin.
<laughs>
ben de diyorum ne oluyor ne cuması?
Tabii gecenin saat 4'ünde cuma bugün. Bize her gün cuma arkadaşlar bu arada. Kamerayı bulamadım lan.
Evet.
Arkadaşlar şimdi evet, bir mübarek gün.
Niye? Çünkü mübarek.
Oğlum adam arkadan sıkıyor lan. Umut'a sıkıyorlar. Umut'um geliyorum.
Öldürelim abi.
Arkadaşlar bu arada ufak bir duyurum yapacağım size. Elimde tam tamına yine 2000 diyorum ya. 1600 elmaslık kod var. Bir tek Türkiye şeyinde geçerli, serverında geçerli arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. O kodu videonun herhangi bir yerine koyabilirim. Haberiniz olsun. Bu kadar.
Ha yani haberiniz olsun yani anladınız mı?
Aynen.
Haberiniz olsun.
İlk izleyen kapar kodu.
Alıp almamak size kalmış.
Aynen. Biz Avrupa sunucusunda oynuyoruz. Türkiye sunucusunda geçiş yapamadık. O yüzden kod böyle elimde kaldı. Ben dedim varsa oynayan size verelim kodu. Ama videonun herhangi bir yerinde olur. Nereye koyacağım hiç bilmiyorum.
Bu arada ben de şunu ekleyeyim abi. Bu kodu ben aldım arkadaşlar. Tam tamına ya fiyat söylemeyeyim.
He he.
Herkese dağıtıyorum Türkiye sunucusunda.
<laughs>
Bunu da eklemiyorsun abi.
İyi.
Bak üzüldüm.
Tabii Ufuk, ben diyorum.
Yağcılığı ufuğa yapın arkadaş.
Ben bak mıstık gelmiş ne güzel.
Abi tabii ki de ya.
Diyorum bana al al al. Abi diyor alamam. Neden diyorum, param yok diyor. Neden Ufuk? Neden gittin Türkiye sunucusundan aldın?
Ya abi çünkü Türkiye sunucusu olduğu için Türkiye'den aldım.
Ha tabii adamın bir Türklere karşı şeyi var. Gerçi hepimiz Türk'üz de.
Evet, aynen. Bak adam var karşımda Gürçağ abi adam var.
<laughs> Şey, bir tek Türklere veriyor yani. Kodu yanlış anlamayın.
Aynen yani.
<laughs>
Çünkü Türkler kazansın ya.
Değil mi?
Tabii. Ha, işte
Bugün kill rekoru geliyor mu ya?
Abi gelir vallahi ya.
Gelir mi? Ben
Ben de bu sefer bilgisayara geçtim.
hadi bakalım. Vay. Arkada.
Gördüm.
Ulan ben hep boşa sıktım, mermim bitti. Kim yedi onu?
Ufuk galiba.
Arkadaşlar şöyle birazcık çok fazla uzun bir video olmayacak. Tahminim 10 dakika. 10 dakika da uzun deme. Neyse <laughs> 10 dakika bir şey olacak.
Yani.
Ama o kodu arkadaşlar bir yere koyabilirim. Bu arada umarım videoyu beğenirsiniz ve abone olursunuz. Çok sevinirim. Bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Benden bu kadar. Bu duyuruyu yapayım dedim.
evet bu kadardı.
Hemen şuradan bir videoyu keselim.
Bu
Çatışmada görüşmek üzere.
Arkadaşlar videoya girdim. Şundan dolayı durma çatışma oluyor. Dedim bir şey kaybetmeyin. Yine birincilik gelecek ya.
Videoyu
İnanıyorum buna.
yine kutsal sözümüzü söyledik.
Aynen.
Aynen.
Düşürdüm.
Ah be, çalamadık ki.
Ben de vurdum öldü.
Bu arada
Arkadan sıkıyor.
Sağımda düştü.
çalsaydım üzülürdüm.
Tüh be.
Öldü.
Korkusu aldı.
Süper.
Korkusu.
<chuckles> Kokusu mu korku?
<laughs> Korkusu.
He, korku. Aa, aşağıda iki adam
Ayıp oluyor.
Kokusu.
var.
Aa.
O aşağıda iki adam var.
Birisi düştü.
Oy düşürdüm.
Helal sana.
Düşen gitti.
Birisi de eve girdi.
Evet, evin içinde ben giriyorum.
Arkadaşlar
Dol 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 dol.
çıktı. Adam koşa koşa ölmek istedi.
Süper.
Adam çıktığı gibi 4 kişi kafasına bindi.
İntihar etti. <laughs> Ulan 4 kişi.
Aa, karşıdan bir adam geliyor.
Nisan alıyoruz oraya. Topla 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 topla.
Kimse yok.
Vurdum. Vurdum. Düştü.
Onu kim çaldı?
İndi.
Ya ben oynuyorum bu oyunu be.
Hemen çalıyorsun
Aha.
Umut birine sıkıyor.
ama.
Umut birine sıkıyor.
Umut. Umut'a destek. Umut'a destek. Hemen kilit çalalım. Tüh be. Umut aldı.
Bir umut var.
<laughs> Yani <laughs> amaç destek değil ha. Kilit çalmak.
<laughs>
Çalma. Bu arada kaç kiliniz var?
Benim 4.
Şu an 2.
Of.
En fazla bende varmış. Süper.
Kaç? 1 diyeceksin de.
19.
Hadi lan. 19 diyor.
Şaka şaka 5.
Arkada adam var.
Hemen.
Nerede? Hemen alalım.
Gördüm. Düştü.
Ya onu kim çaldı ya?
Tabii ki de ben.
Gürçağ.
Çalarım, hiç affetmem. Ama mermim yok.
Bundan sonra adam görünce söylemeyeceğim.
Bundan sonra çalamayacağım. Çünkü mermim bitti. Neyse başka yere gidelim.
Gürçağ inşallah mermi biter.
Hemen oradan şey yaparız. Hemen videoya girdim. Gençler karşıda iki kişi var.
Vurdum. <laughs> Ufuk arabayı aldı gidiyor.
Ya Allah'ım ya. Nerede ya? Ben gidiyorum.
<laughs> Orada iki kişi var. İsa arabanı patlatır da ağacın dibinde.
Aldım birisini. Öbürü nerede?
Oğlum burada birinci olacağız herhalde.
Ah be, sinirden de aldım
Öbürü de
Umut yine birine
adamları.
<laughs>
sıkıyor. İndi.
Umut.
Öbürü nerede? Abi adama bir vurmuşum var ya, adam uçmuş.
Helal. Vallahi. Aha. Tüh be.
Yine sıkıyor abi.
Yemin ediyorum uç. Abi bir daha salmam ki. Zor salarım.
Tüh be, çalamadık. Tüh.
Kısmet değilmiş.
Lan oyun zaten bizim alanımız değil biz.
Art ah.
Biz boş yere sağa sola gidiyoruz ya. Gerçi gidemedik de.
Aa, adam gördüm. Ama söylemeyeceğim size.
Söyle söyle.
Adam maçları.
Ya. Oho helal lan Umut.
Bak, baksana çalıyor ya.
<laughs> Umut çaldı. <laughs>
Ya ben gidiyorum ya.
Adam mobilden çalıyor lan.
Vallahi helal olsun.
Umut'a yazacağım ya.
<laughs> Umut'a bir bakıyoruz fırlıyor. Aa arabayı patlatacak.
Av.
Şimdi kaç kişi kaldı? 4 kişi biz 14.
Aa adam. Aha adam.
Oha!
Oha adamı uçurdu.
Adam uçtu lan.
Aa, aha adam.
Ee,
Adam bir tane daha adam.
<laughs>
Gel lan.
Tam böyle dürbün açtım, adamı vuracağım. Baktım adam uçtu.
Aynen ben de öyle gördüm.
Bir adam daha uçtu. Bir adam daha uçtu.
Aha. Nereden sıkıyor?
Karşıda adam var.
Aa iki kişi var burada.
Ulan be.
Aldım vallahi.
Gürçe ve iki kişi var burada.
Hadi hadi al ikisini de al hadi.
Arabayla alacağım.
<laughs> Adamı uçurma yine.
Az siktir kaldı burada ya.
Bir kişiyi düşürdüm. Oh be. Adam aldık. Kaldı 10 kişi gençler. Birinci mi yük? Mermilerimiz var, o var. Tamam.
Birinciyiz ya.
Hepsi var. Pinkim 77 idare eder. <clears throat> Arkadaşlar birincilik geliyor. Nereden sıkıyor?
Nereden sıkıyor? Gördüm dağda.
Gördüm.
Onu çalamayacaksınız ki.
Biri gitti.
Birisi gitti. Diğeri de gitti.
Ben onu aldım. Çalmam. Çalmam. Çalmam.
Biri daha var.
Dağdan birisi daha iniyor.
Biri daha var.
O da gitti. Ulan Ufuk.
Onu da aldım çaldım.
Ulan Ufuk. Adam dibimizde lan.
Kim düşürdü?
Hadi. Hadi. Hadi onu da çalırsam süper olur.
Dur bakıyorum hemen. Nerede o?
Ben mi körüm?
Ben de göremiyorum.
Sen körsün galiba.
<laughs> Umut almış şeyi, döner bıçağını dalıyor bize. <laughs>
Öldürdüm. Süper be.
Evet arkadaşlar birincilik geliyor. Adam nerede?
Oh.
Karşıdan adam sıkıyor. Ben çaldım.
Tamam.
Ya
<laughs>
olmaz böyle ama ya.
<laughs> Bana sıkıyor.
Olmaz böyle.
Onu da aldım.
Aha karşıda.
Ufuk orada zaten şey çıkarıyor.
Bu da gitti.
Herhalde ben.
Gençler kaldı bir kişi. Bak bu kodu açıklıyorum.
Bak.
Gerçi bizde kimse Türkiye sunucusunda değil ki.
Açıkla abi.
Ondan mı böyle kolay anlamadım ki ya. Neyse kodu açıklayacağım. Buldum.
Aynen.
Ve böylelikle aha Umut aldı.
Bırakın onu da ben alacağım.
Helal sana. <laughs>
Ve öyle sinirlendim ki benim adamı nasıl uçurduğumu gördünüz mü?
Gördük. <laughs> Arkadaşlar
Orada videoda mıydın abi?
sen videoyu kapatıyorum. Konuşuruz yine. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir.
Tamam.
Kodu kim aldıysa helal olsun. Umarım ihtiyacı olan birisine gider. Kanalı beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.